Yetenek Eğitim'in yetenekli gençleri merhabalar sevgili gençler. Bundan önceki çalışmamızda 3. sınıf kalansız bölme işlemini sizlerle öğrendik. Şimdi ise kalanlı bölme işlemini öğreneceğiz. İsterseniz kalansız bölme işlemini yukarıda gördüğünüz video çalışmasında bir tekrar izleyebilirsiniz. Şimdi kalanlı bölmeyi yapmaya başlıyoruz. Bölme işleminde en büyük basamağın içerisinde bölen sayıyı arayarak bölme işlemini yapmaya başlarız. 2'nin içerisinde 5 var mı? Yok. O zaman ne yapacağım? Yanındaki sayıyla beraber içerisinde 5'i arayacağım. 21'de 5 var mı? 5, 10, 15, 20, 25. 20, 21'den küçük. 25, 21'den büyük. Benim burada yapmam gereken nedir? 21'e en yakın olan sayıyı ama 21'den büyük olmayan sayıyı eşitlemem lazım. O zaman kaç defa 5 21'e en yakın? 4 kere 5. 4 kere 5 20. Böl, çarp, çıkar. 1'den 0 çıktı, 1 kaldı. 2'den 2 çıktı, 0 kaldı. Kalan 1. Burada 1 sayısının içerisinde 5'i arayacağım. 1'in içerisinde 5 var mı? Yok. 21 sayısını 5'i ararken ben 21 sayısının 2 rakamını da arkadaşlar kullanmıştım. Burada kalan 1 bölüm 4. 4 kere 5 20. Bir de kalanım var 21. Yani 21'in içerisinde 5 4 kere var. Kalan 1 arkadaşlar. İsterseniz yazalım. Bölen, bölüm, tekrar etmiş oluruz. Bölünen ve kalan. Gördüğümüz gibi kalanlı bölme işlemini yapmış olduk. Şimdi ikinci örneğimize bakalım. 13 sayısına 4'ü arayacağım. En büyük basamağımız onlar basamağı. 1 içerisinde 4 var mı? 1 içerisinde 4 yoktur çünkü 1 4'ten küçüktür. O zaman 13'ün içerisinde 4'ü arayacağım. 13'ün içerisinde 4 kaç kere var? 4, 8, 12, 16. 12 13'ten küçük. 16 13'ten büyük. O zaman en yakın kaça ben yaklaşacağım? 12'ye. 3 kere 4 12. 13'ten 12 çıkardığımda kalan 1. 1'in içerisinde 4 yoktur. 1 aynen burada kalıyor arkadaşlar. Benim bölme işlemimde bölünen 13, bölen 4, bölüm 3, kalan 1. Kalanlı bölme işlemimizi de yeniden yapmış olduk değerli arkadaşlar. Şimdi üçüncü örneğimize geçelim. Üçüncü ve dördüncü örneğimize geçelim.
Üçüncü örneğimiz 33'te 4'ü arayacağım. 3 sayısında 4 bulunmakta mı? Hayır. 3 içerisinde 4 yoktur. Onlar basamağında ilk önce arıyorum. 33'te 4 var mı? Hemen sayalım. 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32, evet 36. 36 33'ten büyük olduğu için buraya kadar gitmem. Yani 8 kere 4, 32. Kalan 1. Bölüm 8. 33'ü 4'e böldüğümde 8 kere vardır 4. 8 kere 4 32. Kalan da 1 arkadaşlar. 33 içerisinde 4 8 kere vardır. Kalanlı bölme işlemimiz. 17'nin içerisinde 5'i arayacağız. 1'in içerisinde 5 yoktur. 17'de 5, 5, 10, 15, 20. 20 17'den büyük olduğu için buraya kadar gelmem. 5, 10, 15. 15 en yakındır. 3 kere 5, 15. 17'den 15'i çıkardığımda 2 kaldı. 2'nin içerisinde 5 var mıdır? Yoktur. O zaman bölen 5, bölüm 3, kalan 2. Arkadaşlar unutmamamız gereken kesin bir kural var. Kalan hiçbir zaman bölen sayıdan büyük olamaz. Kalan her zaman için bölenden küçük olmalıdır. Kalan en büyük bölenden bir eksik olabilir. Kalan en büyük bölenden bir eksik olabilir. Şimdi 5. sorumuza devam edelim. 2'de 2, 27 içerisinde 2'ye bulacağız. 27'yi 2'ye böleceğiz. 27'yi 2'ye bölerken 2'de 2 var mı? Var. Kaç kere var? Bir kere. 1 kere 2, 2. 2'den 2 çıktı 0. Şimdi 7'nin içerisinde 2 arayacağım. 2'nin içinde 2 bir kere vardı. 1 kere 2 2. 2'den 2 çıkardım 0. 7'nin içerisinde 2 kaç kere vardır? 2, 4, 6, 8. 8 7'den büyük olduğu için 6'ya eşitleyeceğim. 3 ile çarpacağım yani. 2, 4, 6. 3 kere 2 6. 7'den 6 çıkarsa 1 kalır. 27'yi 2'ye böldüğümde 27 bölünen 2 bölen bölüm 13. Kalan 1. 1'de 2 olmadığı için bir sayısı 2'den küçük olduğu için bölme işlemi bitmiş bulunuyor arkadaşlar. Şimdi 35'te 3'ü arayacağız. 3'ün içerisinde 3 kaç kere var? Bir kere var. Bölme işlemine en büyük basamaktan başlamayı unutmuyoruz. 1 kere 3, 3. En büyük basamaktan başladığım için çıkan sonucu buradan çıkartıyorum.
3'ten 3 çıktı 0. Şimdi 5'i aşağı indiriyorum. 5'in içerisinde 3 kaç kere var? 3, 6. 6 5'ten büyük olduğu için geri adım atarım. 1 kere var. 1 kere 3, 3. Kalan 2. 2 3'ten küçük olduğu için bölme işlemine devam etmiyorum. 35'te 3, 11 kere var. Bölünen 35, bölen 3, bölüm 11, kalan 2. Şimdi 7. örneğimize devam edelim. 81'i 6'ya böleceğiz. Bölünen 81, bölen 6, bölümü ve varsa kalanı bulacağız. 8'in içerisinde 6 var mı? Var. Kaç kere var? 1 kere var. 1 kere 6, 6. 8'in içerisinde 6'yı aradığım için 8'den 6'yı çıkartıyorum. 8'den 6 çıkarsa 2 kalır. 2'nin içerisinde 6 var mı? Yok. O zaman 1'i aşağı indiriyorum. 21'de 6 var mı? 6, 12, 18, 24. 24 olamaz çünkü 21'den büyük. 6, 12, 18. En yakın 3 ile çarptığımda 21'e en yakın sayı çıkıyor arkadaşlar. 3 kere 6, 18. 21'den 18'i çıkardığımda kalan 3. 3'te 6 var mı? Hayır yok. Çünkü 3 6'dan küçüktür. O zaman bölme işlemi burada bitiyor. 81 bölünen 6 bölen 13 bölüm kalan 3. 81'in içerisinde 6 13 kere var. Kalanımız 3. 73'te 7'yi arayacağız. 7'nin içerisinde 7 bir kere var. 1 kere 7 7. 7'den 7 çıktı 0. Devam etmek için 3'ü aşağı indiririz. 3'te 7 var mı? Yok. Peki bitti mi bölme işlemim? Hayır, bitmedi. Bakın ben burada 3 sayısını hiç kullanmadım. Hiçbir şekilde bölme işlemi yapmadım. Ama 3 burada kaldı. Hiç kullanmadığım sayının yerine ben bölüme bir tane 0 eklerim. Bu kuraldır arkadaşlar. Bunun yerine ben buraya bir 0 ekliyorum. Yani 73'ü 7'ye böldüğümde bölüm 10, bölen 7, bölünen 73, kalan 3 oluyor. 73 bölü 7, 10, kalan 3. Şimdi 9. örneğimize geçelim.
56'yı 9'a böleceğim. En büyük basamaktan başlıyorum. 5'te 9 var mı? Hayır, yok. O zaman ne yapacağım? 56'ya bakacağım. 56'da 9 kaç kere var? 9, 18, 27, 36, 45, 54, 63. 63 56'dan büyük olduğu için geri adım atarım. 54. 9 kere 6 54. 56'ya en yakın sayı olacak şekilde çarpıyorum. 6 kere 9 54. 2 kaldı. 2'nin içerisinde 9 var mı? Yok. O zaman bölme işlemi burada bitti arkadaşlar. Ben 6'yı yukarı kullandığım için 2 kalsa dahi bunun yerine buraya 0 koymuyorum. Bakın çok önemli bir nokta. 56'yı 9'a böldüğümde bölüm 6, kalan 2. 8'in 89'un içerisinde 7'yi arayacağız. 89'u 7'ye böleceğiz. 8'in içerisinde 7 var mı? Tabii ki de 8, çünkü 7'den büyük. 1 kere 7 7. 8'den 7 çıktı 1. 1'in içerisinde 7 var mı? Hayır, yok. O zaman 9'u aşağı indiririm. 19'da 7 var mı? 7, 14, 21. 21 olamaz. 19'dan büyük. 7, 14. 2 tane 7. 14'tür. Yani bende bulunan sayı en yakın sayı oluşacak şekilde çarpma yapıyorum. Bakın 2 kere 7 14. 5 kaldı. 5'te 7 var mı? Yok. O zaman bölme işlemi burada bitti arkadaşlar. Bölünen 89, bölen 7, bölüm 12, kalan 5. 95'i 5'e böleceğiz. 95'in içerisinde 5 kaç tane var bunu bulacağız. Yani ne demek? 95'i 5 eşit parçaya böldüğümüzde her parçadaki sayıyı bulacağız arkadaşlar. 9'un içerisinde 5 var mı? Var. 9'da 5 bir kere. 1 kere 5 5. 9'dan 5 çıktı, 4 kaldı. 4'ün içerisinde 5 var mı? Hayır, yok. Ne yapacağım? 5'i aşağı indireceğim. 45'te 5 var mı? Var. 9 kere. 9 kere 5 45. Ve kalan 0. Bu işlemimiz kalansız bölme işlemi arkadaşlar. Çünkü kalan 0. Hiç kalanımız yok. 95 bölünen, bölen 5, bölüm 19, kalan 0. 95 5'e tam bölünmekte.
43'ü 8'e böleceğiz. 4'te 8 yoktur. 43'te 8'i arayacağız. 43'te 8 kaç kere var? 8, 16, 24, 32, 40, 48. 48'e gidemem çünkü 43'ten büyük. En yakın kaç ile çarpabilirim? 5 ile. 8 kere 5, 40. 43'ten 40'ı çıkardığımda 3 kalır. Devam edelim. 3'te 8 var mı? Hayır, yok. O zaman bölme işlemim burada bitti. 43'te 8 5 keredir. 5 kere 8 40. 3 de eklediğimde 43. Bakın burada 43'ü bulmuş oluyorum. Yani bölünen 43, bölen 8, bölüm 5, kalan 3. 91'i 9'a böleceğiz. 9'da 9 var mı? Var. Bir kere. 9'dan 9 çıktı 0. 1'i aşağı indiriyorum. 1'i hiç kullanmadım bakın burada. Hiç çıkarma işlemi yapamadı, görüyor musunuz? 1 içerisinde 9 var mı? Hayır, yok. Ama ben 1'i hiç kullanmadım. İşte hiç kullanmadığım sayının yerine ben bölüm kısmına bir tane 0 koyarım. Burada 10 tane 9 90'dır. Kalan da 1. 91 bölünen, bölen, bölüm, kalan. 74'ü 6'ya böleceğiz. 7'de 6 kaç kere var? 1 kere var. 1 kere 6, 6. 7'den 6 çıktı, 1 kaldı. 1'de 6 yoktur. 4'ü aşağı indiririm. 14'te 6 kaç kere var? 6, 12, 18. 18 olamaz. 14'ten büyük. 6, 12. 2 kere var. 2 kere 6, 12. 2'de 6 var mıdır? Hayır, yok. Çünkü 2 6'dan küçüktür. Aşağı indireceğim başka sayı da yok. O zaman bölme işlemi burada bitti. Bölünen 74, bölen 6, bölüm 12, kalan 2'dir. <clears throat> Evet arkadaşlar, kalanlı bölme işlemini de yaptıktan sonra sizlerle ona kısa yoldan bölmeyi öğreneceğiz. Ona kısa yoldan nasıl bölme işlemi yapabiliriz? Ona kısa yoldan bölme işlemi yapmak çok ama çok kolay arkadaşlar. Şimdi anlayacaksınız sizler de. Şimdi yan yana bölme işleminde bölünen bölen. Tamam. Bölünen bölen. Bölünen sayı ile bölen sayının ortak sıfırları varsa ikisinin de aynı sayıda sıfırını ben eleyebilirim. Bakın bölünen 10, bölen 10. 10'da 10 zaten bir kere var ama ben buradan bir sıfır elediğimde buradan da bir sıfır silebiliyorum. Ne kaldı? 1 kaldı arkadaşlar.
20'yi 10'a böleceğim. Bölünen sayı ile bölen sayının ortak sıfırları varsa, ortak sayıda sıfırları varsa, bölünenden bir tane sıfır sildiğimde bölenden de bir tane sıfır silebiliyorum. 2'nin içerisinde 1, 2 kere vardır. Bakın çok kolay oldu sonucum. 30'u 10'a böleceğim. 30 ve 10 ikisinin de bakın birler basamağı 0. İkisinin de ortak sayıda birer tane sıfır bulunmakta. 30'un birler basamağındaki bir sıfırı elediğimde, sildiğimde onun da bir sıfırını silerim. 3'te 1, 3 kere vardır. Yani bölünen ve bölenin ortak sayıda ve ortak basamakta sıfırları varsa ben ikisinin ortak sayıda sıfırını silebiliyorum. 40'ta 10'u arayacağım. 40'ın birler basamağı 0, onun da birler basamağı 0. İkisinden de birer sıfır sildim. 4'te 1 kaç kere var? 4 kere. 50'yi 10'a böleceğim. 50'nin birler basamağı 0, onun da birler basamağı 0. Ortak birer sıfırları var. İkisinden de bir sıfırını sildiğimde 5'i 1'e böldüğümde 5 kalır. Bir sayının 1'e bölünmesi kendisine eşittir. 60'ı 10'a böleceğim. 60'ın birler basamağı 0, onun da birler basamağı 0. İkisinin de ortak sıfırını silerim. 6'da 1, 6 kere vardır. Şimdi devam edelim. Bunu böyle yukarıya çekeyim. Evet. 70'te 10'u arayacağım. 70'in birler basamağı 0, 10'un birler basamağı 0. Bölünen ve bölenin ortak basamakta ortak sıfırları varsa eleyebiliyorum. 7'yi 1'e bölersem sonucum 7 olur. 80'i 10'a böleceğim. 80'in birler basamağındaki sıfırını sildiğimde 10'un birler basamağındaki sıfırını da silerim. 8'de 1, 8 kere. 90'ı 10'a böleceğim. 90'ın birler basamağındaki sıfırını eledim. 10'un birler basamağındaki sıfırını eledim. 9'u 1'e bölersem 9. 100'ü 10'a böleceğim. Bakın 100'ün birler basamağı 0. 10'un da birler basamağı 0. Sildim. 10'u 1'e böldüğümde 10 kaldı. Bakın ikisinin ortak bir sıfırını sildim ve kolaylıkla bölme işlemini yapabildim. Şimdi 200'ü 10'a böleceğim. 200'ün birler basamağındaki sıfırını sildim. 10'un da birler basamağındaki sıfırını sildim. 20'yi 1'e böldüğümde sonuç 20'dir. 250'yi 10'a böleceğim. 250'nin birler basamağındaki sıfırın ile 10'un birler basamağındaki sıfır eledim, sildim. 25'i 1'e bölersem sonucum 25 olur. 300 ile 10'u birbirine böldüğümde 300'ün birler basamağındaki sıfırı ile 10'un birler basamağındaki sıfırını eledim. 30'u 1'e bölersem arkadaşlar bölüm 30. 410'u 10'a böleceğim. İkisinin de bir tane sıfırını birler basamağından sildiğimde 41'i 1'e bölersem 41 kalır. 600'ü 10'a böleceğim. 600'ün birler basamağındaki sıfırı ile 10'un birler basamağındaki sıfırını eledim. 60'ı 1'e bölersem 60. Buna biz sadeleştirme diyoruz arkadaşlar aslında. Bölünen ile bölenin ortak sayıda sıfırı varsa ortak basamakta ikisine ne yapıyorum? Aslında sıfırlarını eleyerek kolay yolla 10'a bölmüş oluyorum arkadaşlar. 650'yi 10'a bölüyorum. Hemen sıfırları eledim. 65. 680'i 10'a böleceğim. Hemen ortak sıfırlarını sildim. 68. 710'a böleceğim. Hemen ortak sıfırları sildim. 70. 800'ü 10'a böleceğim. Ortak sıfırları eledim. 80. 850'yi 10'a böleceğim. Ortak sıfırları sildiğimde 85. Çok kolay değil mi? 3. sınıf 10'a kolay yoldan bölmeyi bence çok iyi anladınız. Bol bol sorular çözebilirsiniz. Bundan önceki çalışmamızda kalansız bölmeyi öğrendik. Bu çalışmamızda kalanlı bölmeyi öğrendik. Bundan sonraki çalışmamızda ise bölme işlemi ile ilgili problemleri çözeceğiz arkadaşlar. Şimdi sıra neydi? Şimdi sıra tabii ki de yıldız sorumuzda. 780 10'a böldüğümde sonuç kaç olur? Bölüm kaç olur arkadaşlar? Cevabı yorumlar kısmına yazarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Mutlu kalın.